Selam arkadaşlar, bugün FIFA yirmi birde istediğimiz ikonları paylaşacağım. Listeye girmeden bu videoya ilk iki günde üç yüz like gelirse FIFA yirmi bir çekilişi yapacağım. Bu ara on üç bin aboneye çok az kaldı, abone olursan harika olur. Önceki FIFA'larda Legends olarak geçiyordu bu özel kartların ismi ve sadece Xbox oyuncular için mevcuttu. iki bin on sekizden beri PlayStation kullanıcıları için de piyasaya sürüldü ve E A Legends'ten ikona değiştirdi bu kartların isimlerini. İkonların ilk çıktığında Ronaldo Nazario kapak resminde yer almıştı hatırlıyorsanız. Geçelim çok istediğimiz ikonlara. Benim en sevdiğim orta saha oyuncularından biri olan ve henüz daha iki bin on dokuzda kariyerine son veren Xavi. Müthiş asistleriyle tanınan İspanyol oyuncu Barcelona'nın efsane oyuncularından biriydi. İki Avrupa Kupası, bir Dünya Şampiyonluğu ve kariyerinde yirmi beş kupa kaldırdı. Defalarca İspanyol Ligi'ni de kazandı. Daha geçen sene kariyerine son veren ve büyük ihtimalle daha birkaç sene sonra ikon olarak gelmesini beklemediğim sağ kanat oyuncusu Arjen Robben. Büyük ihtimalle dediğim gibi yıllarca gelmeyecek ama müthiş olurdu. Hatırlarsanız Hollandalı oyuncu sağ kanattan topu sürerek ceza alanı içine giren ve plase golleriyle dünyayı şaşırtan inanılmaz deparları vardı. Hele ikon kartlarını düşünemiyorum. Üçüncü sıradaki topçu bir kez dünya şampiyonu oldu ve bir kez Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. dokuz kere Almanya şampiyonu oldu ve kendisini dünyanın gelmiş geçmiş en iyi defans oyuncularından biri olarak tanınan Franz Beckenbauer. Bu sefer bir Hollandalı daha. Dünyanın en iyi takımlarında oynayan siyahi oyuncu gözlükleriyle tanınan ve FIFA'ya eklenirse sadece imajından dolayı çok popüler olacağını düşündüğüm bir oyuncu. Tabii ki bahsettiğim oyuncu Edgar Davids. Belki birçoğunuz tanımadığı ama futbol tarihinde efsane olan bir ikon. üç yüz yirmi dokuz maçta iki yüz yirmi yedi gol atan Arjantinli oyuncu birçok zaman La Liga Real Madrid'de geçirdi. bin dokuz yüz elli yedi ve bin dokuz yüz elli dokuzda dünyanın en iyi oyuncusu seçilen ve beş kere Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Alfredo Di Stefano. Bu gol makinesini sen de görmek istiyorsan alt kısma yaz. Sırada FIFA forumlarında çok istenen bir efsane oyuncusu. Bu da Real Madrid'li bir oyuncu ve Di Stefano ile aynı takımda oynadı. Madrid'de yüz seksen maçta yüz elli altı gol atan inanılmaz Macar oyuncusu bence FIFA ikonu olması artık şart. Birçok izleyen şu an belki kimden bahsettiğimi biliyordur. Puskas. Sırada üç yıl önce futbola elveda eden ve Bayern Münih'te üç yüz seksen beş maça çıkan Almanya milli takım oyuncusu Philipp Lahm. Dünya şampiyonu olan inanılmaz sağ bek sekiz kere Almanya şampiyonu oldu ve bir Şampiyonlar Ligi kazanmıştı. Bu sefer inanılmaz bir orta saha oyuncusu daha. Almanya ile dünya şampiyonu olan ve Bayern ile bir kez Şampiyonlar Ligi kazanan Bastian Schweinsteiger. Bayern ile sekiz kez Almanya şampiyonu olan oyuncu henüz daha yeni futbola veda etti ve büyük ihtimalle uzun yıllar FIFA'da görülmeyecek ama bu listede ismi geçsin istedim. Sıralarda eskilerden dünyaca tanınmış Alman panzeri ve gol makinesi var. dört yüz yirmi yedi maçta üç yüz altmış beş gol atan Alman oyuncu ise Gerd Müller. Müthiş bir kariyere sahip olan forvet oyuncusu Almanya'da gol dedin mi herkesin aklına Gerd Müller gelir. beş yüz yetmiş beş lig maçında iki yüz dört maçta kalesini gole kapatan Alman file bekçisi birçok kişinin istediği isim ama büyük ihtimalle FIFA'da ileride bile göremeyeceğimiz bir oyuncu var. Onun ismi de Oliver Kahn. Oliver Kahn iki bin dörtte E A'ye dava açmış ve Kahn bu davayı kazanmış. O yüzden E A Oliver Kahn'ı oyuna ekleyemiyor. Avrupa şampiyonu olan efsane Alman kalecisi inanılmaz kaleciydi ve P E S oyununda aslında mevcuttur. Sizce hangi ikonlar olsun? Alt kısımda yorumunuzu bekliyorum ve daha çok FIFA videoları için like ve abone tuşuna basın. Alt kısımda iki video göreceksiniz. Ondan bir tanesi basın ve orada görüşmek üzere.